Videonun başında ve sonunda söylüyorum. Lanet olası abone tuşuna basmayı unutmayın ve on bin like vermeyi unutmayın.
Lanet!
Lafı uzatmadan lanet olası müziğe geçiyoruz.
Lanet olası like tuşuna basmayı unutmayın.
Kimsenin umurunda olmadı. Olmadı. Prim peşindesin koş. Yetişmek epey zaman alır. Boom, tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur bela, kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom.
Kişi. Hey, hey. O ne diyor, bu ne diyor, bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta.
Tak boş ver geri topla. Verdiğin değerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, hadi biliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş ne olur.
Haydi bak gir o karambole. Çık bak Ninja karambol yok bak. Ninja dön karambole. Haydi abicim bak Rus bekliyor. Karambole dışarıdan vur abicim Rus bekliyor. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey var.
Da hüküm süren kanım hip hop için akar, kalbim hip hop için atar. Lirikal ilham, selo asi ruhlu rap askeri. Savaş zamanı tanımaz tankı, topu, tüfeği, panzeri.
Eski okul gangstalardan enerjim tam. Her an ilham veren onca insan. Abilerin abisidir baba Killa Hakan.
Kes lan amına kodumun oğlu.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bin video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.